Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de Boğa burcunu Şubat ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağız. Şubat ayı içerisinde genellemeye bakacak olursam boğa burçlarını ciddi anlamda duygusal bir süreç bekliyor olarak duruyor. Bu duygusal süreçleri açıkçası hem yakın zaman öncesinde yaşamış oldukları birçok olayla alakalı olarak görünüyor ve bu olayların devamı ile ilgili yaşanacak olan bazı konuşmalar kendinizi etrafınızdaki insanlardan geri çekmek zorundaymış gibi hissetmenize sebep olacak. Normalde sakin bir yapınız varken bu etrafınızdaki insanlara karşı tepki göstereceğiniz bir dönem olacak olarak görünüyor. Fakat göstermiş olduğunuz tepki açıkçası sadece sizin kendinizce göstermiş olduğunuz bir tepkiymiş gibi görünüyor. Çünkü birebir olarak büyük bir tepki söz konusu değil. Özellikle isminin içerisinde EL harfi geçen bir insanla ilgili kısmi olarak aranızda az bir mesafenin olduğu biriyle ilgili yapacağınız bir konuşmada tahammül sınırlarınızı birazcık aşacakmışsınız gibi. Yalnız bu EL harfleri dediğim kişi ya ikili ilişkilerinizde alt üst ilişkisi, yani patron işte eleman ilişkisi ya anne baba gibi karşınızdaki kişiye tepki göstermiş olduğunuz kişi sizin üstünüzde olan bir insan olarak görünüyor. Sonrasında pişmanlık yaşamamak adına Şubat ayında bu harflerin geçtiği kişilere karşı daha dikkatli ve temkinli davranacak olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Ve boğa burçları içerisinde iş kaynaklı olan durumlarınızla ilgili herhangi bir yer değişimi ya da yükselişle alakalı ya da yeni bir işe girişim yapmakla ilgili bir düşünceniz varsa Şubat ayı bunun için tam olarak doğru tarih değil. Fakat Şubat ayı içerisinde en azından bununla ilgili yapacağınız olumlu görüşmeler ve alacağınız haberler size kendinizi çok daha iyi hissettirecekmiş olarak görünüyor. Sadece duygusallıkla alakalı konularımızda çok baskın olarak bir kararsızlık yaşayacağınızı ve bu yaşamış olduğunuz kararsızlığın size bir huzursuz ortam sağlayacağını söyleyebilirim. Hatta bu ikili ilişkilerinizle alakalı yapacağınız konuşmalarla isminin içerisinde Ü, U harfinin geçtiği birilerinin size karşı vereceği bir tavsiye, fikir alışverişi, bunu dikkate alacak olursanız çok daha iyi olacak olarak görünüyor. Ve arkadaşlar ilişkisi ciddi olup da kopmuş olan ya da boşanmış olan boğa burçlarımız varsa bu kopukluk yaşamış olduğunuz diyelim kişiyle alakalı bir problem, bir sıkıntı size yansıyacak olarak görünüyor. Ne kadar umursamıyorum deseniz de bu durum sizde bir merkeze sebep olacak. Hatta şöyle de ucunu açık bırakabilirim. Ailenizde bir boşanma ya da kopuklukla ilgili yaşanan bir durum varsa bu tarz bir şeylerin sorunu yansıyacak olarak görünüyor. Bununla ilgili umursamamanız gerekmesine rağmen açıkçası bu durumu her türlü umursayacak olarak duruyorsunuz. Şu Dönemde, yani Şubat ayının ilk dönemlerine bakacak olursam, duygusallıkla alakalı olan durumlarımızda karşınızdaki insanın aslında size karşı bir dönem öncesinde yapmış olduğu hatayla alakalı bazı şeylerin pişmanlığı olur ya arkadaşlar. Karşınızdaki insanın da bir pişmanlığı, fakat pişmanlık kaynaklı size karşı yaklaşımında fazla şefkatli ya da fazla korumacı şeklinde bir durumu söz konusu olacak ve bu durum sizin şüpheye düşmenize sebep olacakmış gibi görünüyor. Aslında şüpheye düşmekte haklısınız ama en azından şu an yapmış olduğu herhangi bir problem yokmuş gibi görünüyor. Ve hatta ben bunu danışanlarıma da hep bu şekilde söylüyorum. Duygusallıkla alakalı biri esmere yakın, çok koyu olmasa da esmere yakın. Bir de önümüzdeki süre içerisinde ismin içerisinde A harfinin geçtiği daha açık tenli ve daha zayıf olan başka bir insan olmakla beraber Şubat sonuna kadarki süre içerisinde en azından bu diğer söylediğim kişi de gündemde olacak. Bir duygusal anlamda kıyaslama durumunuz söz konusu olacak ve günümüzde olan, normalde koyu tenli olarak görünen kişiden bahsediyorum. Günümüzde olan kişi arkadaşlar, siz de şu ilk etaplar için, ayın ilk dönemleri için çok daha yoğun olacakmış gibi. Bu kişi sizin için kötü olur mu? Hayır, aslında geçmişte yaşanmış olan bazı şeyler de var. Ama duygusallıkla alakalı asıl yoğunluğunuzu kaybetmiş olduğunuz için ve kişi ne kadar ben pişmanım ya da size karşı yaklaşımda bulunuyormuş gibi bile olsa istediğiniz gibi davranmadığını düşüneceksiniz ve bundan kaynaklı kendiniz biraz daha geriye çekiyormuşsunuz gibi. En azından bu durum Şubat ayının temeli boyunca birebir düzene oturmasa bile bu kişinin sizden şu şartlar altında vazgeçmediğini çok net olarak söyleyebilirim. Sonrası ile ilgili de bu kişiyle alakalı tekrardan konuşmalarınız olacak olarak duruyor. Ve duygusallıkla alakalı olan durumlarımızda en azından Şubat, hatta Mart'ı da baz alabilirim. İki kişi arasında kararsızlık ve kıyaslamalar yapacaksınız. Bence şöyle söyleyeyim en azından arkadaşlar. Asıl söylediğimiz, yani koyu tenli olan kişi sizde duygusal anlamda her ne olursa olsun daha ağır basıyor ve bu kişiyle problemleri çözmeden ya da hayatınızda tamamen bir bitiş yaşamadan başka bir insana karşı olan tepkinizden bir vazgeçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve Şubat ayının sonlarına kadarki dönem içerisinde bir mekan değişikliği, ev olabilir, iş olabilir arkadaşlar. Hoş, daha çok işe benziyor ama mekan değişikliği ile alakalı olacak olan bazı konuşmalarımız var olarak duruyor. Anladığım kadarıyla ama bu konuyu zaten daha öncesinde de konuşmuşsunuz ve gündeme gelmiş olan bir şeymiş gibi duruyor. Sadece ertelemeniz gerekiyor. Şubat ayında sadece konuşmalarınız olur. Bu konuyla alakalı bir rahatlamanız olur. Ama asıl yer değişikliği ve değişim konusu biraz daha süreç ister olarak görünüyor. Şubat sonu olmayabilir belki ama Mart içerisinde, yani en azından Şubat'tan kararlaştırmış olduğunuz bir yolculuğunuz söz konusu olacak ve bu yolculuk olayı en azından size kendinizi iyi hissettirecekmiş gibi.
Şubat ayında maddiyatla alakalı boğa burçlarına bakacak olursam genel anlamda olumsuz dönemlerini daha çok geri planda bırakmışsınız gibi. Şubat ayının ortasını geçtikten sonrasında, yani 10'unu 15'ini geçtiğimiz dönemlerden sonrasında maddi olarak daha iyi bir durumda olacaksınız. Fakat bu maddiyatla alakalı daha iyi olduğunuz dönemle ilgili hani birebir olarak mucizeler yaratılmıyor arkadaşlar. Her türlü çok daha iyi olabilmek için ya da sizin istediğiniz iyilikte olmak için daha uzun zamana ihtiyacımız var. Hatta uzun zamandan kastım neredeyse bir yıla yakın bir süreyi bulabilir. Ama daha iyiye doğru gidiyor musunuz? Evet, gidiyor olarak duruyorsunuz. Ve arkadaşlar iş ya da eğitim konularıyla alakalı siz de özellikle Şubat ayının 20'sinden sonraki süreçte uzun boylu, fizik olarak zayıf olan bir insana karşı bir koruma içgüdüsüyle karşınızdaki insana yardımsever olarak yardım etmeye çalıştığınız bir dönem olacak olarak görünüyor. Evet, sizi seven bir insan ama o kişiye yardım ettiğinizi belirtmeniz gerekiyor. Çünkü kişi sizin yardımlarınızla alakalı belki söyleyiş şeklinizden, belki tavrınızdan kaynaklı yanlış anlama potansiyeli yüksek olan bir insan olarak görünüyor. Bu kişiye karşı yani tamam sana yardım ediyorum denmez belki ama iyi niyetli olduğunuzu ya da işte böyle olursa şöyle olur gibi onun nelerle karşılaşıp da koruma içgüdünüzde olduğunuzu anlatacak olursanız bu kişi için çok daha iyi olacakmış gibi görünüyor arkadaşlar. Ve yine şöyle düşünelim. 3 arkadaş grubu düşünün, siz de dahil olmak üzere. 3 kişi arasında yaşanacak olan konuşmada sizin normalde yakınlık hissettiğiniz kişiden kaynaklı tahammül etmiş olduğunuz başka bir insanla ilgili araya mesafe koymanızın daha doğru olduğunu düşünüyorsunuz. Yalnız bunun için yakın olduğunuz kişiye kısmen neden rahatsız olduğunuzu söyleyin. Çünkü o an için sizi anlamasa da bu kişi sizi değilse bile uzun vadede o kişiye zarar verirmiş gibi görünüyor arkadaşlıkla alakalı durumlarda. Düzenli evli ya da ikili ilişkisi düzenli olan insanlar için karşınızdaki insanın etrafıyla alakalı bu nasıl desem <clears throat> sizinle ilgili yapılan bir dedikodu, bir olumsuzlukla ilgili başka birinden bir duyum alacak olarak görünüyor ve bundan kaynaklı sizi özellikle üçüncü şahıslarla alakalı bir aldatmayla ilgili ya da ondan gizli yapmış olduğunuz bir şeyle alakalı bir sorgulama evresine girecek olarak görünüyor. Bu özellikle Şubat ayının 3. haftası gibi olan dönemlerde ikili ilişkisinde düzenli ikili ilişki yaşayan insanlarda her ne olursa olsun ciddi anlamda bir problem yaşamak istemiyorsanız eğer karşınızdaki insana sabırlı bir şekilde açıklama yapmaya ihtiyacınız var olarak duruyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yine boğa burçları için bu Şubat ayı içerisinde muhtemelen iş kaynaklı, hani birebir aile durmuyor ama geniş aile ya da geniş iş çevresiyle alakalı ciddi anlamda bir karmaşık bir hengameli dönem söz konusu olacak olarak görünüyor. Ve bunun temelinde 3 ayrı kişinin yer aldığı görünüyor. İsminde NT harflerinin geçtiği bir insan başta olmak üzere bu karmaşaya sebep oluyormuş gibi isminde U, Ü harflerinin geçtiği biri ve V ya da Y harfinin geçtiği biri olmakla beraber bir karmaşa ortasında. Arkadaşlar her ne olursa olsun bu geniş ailenizle ilgili ise de bu iş çevrenizle alakalı, eğitiminizle ilgili ise de sadece izleyici kalmayı tercih edin. Aksi halde başka insanların sıkıntılarını siz de kendiniz üzerinize yük yapmış olacakmışsınız gibi. Ama genelleme olarak bakacak olursam Şubat ayında duygusal ikili ilişki değil sadece arkadaşlar. Genel anlamda duygusal ve kendinizi geriye çekmek istediğiniz bir süreçteymişsiniz gibi görünüyor. Bu sürecimiz Şubat ayını her türlü bu şekilde çıkarsınız arkadaşlar. Ve az önce söylemiş olduğum bir değişim yaşanacak konusuyla alakalı. Bu değişim sonrası sizin için her türlü çok çok iyi olacak olarak görünüyor. Ve yakın çevrenizden, aile büyüklerinizden olabilir. Bir insanın sağlıkla alakalı bir problemin ne olacağını öğreneceksiniz. Bu probleme bakacak olursam o an için hayati olarak görünmüyor. Fakat uzun vadede bu problemin getirisi bir operasyonluk durum olacak olarak duruyor. Ve bununla ilgili de en azından hayati bir durum söz konusu değilmiş gibi arkadaşlar. Ve birkaç evreden sonrasında, yani sadece Şubat ayı için geçerli değil. Ve para durumlarınızla alakalı olan dönemlerde arkadaşlar ciddi anlamda hani ufak tefek para döngüleriniz söz konusu olsa da bu size yeterli gelmeyecek. Ama sizin için yeterli gelecek ya da maddiyatla alakalı kendinizi daha iyi hissedeceğiniz süreçlere gelecek olursam Mart sonu, Nisan sonu gibi olan dönemlerde maddiyatla ilgili, işle ilgili olan durumlarımızda düşünce olarak çok daha rahat olacaksınız. Ve bir kısım boğa burçlarında anladığım kadarıyla bulundukları yerden, aslında bunu söylememem gerekiyor daha uzun vadeli ama bir şehir değişimi ya da yurt dışı gidişi olabilir. Farklı bir yerde yaşam isteniyor. Şu an değil, zaten Şubat ayında olacak demiyorum ama uzun vadede olur mu diyecek olursanız evet, her türlü olurmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. Hemen bakalım neler yaşanacak diye de tekrardan soralım. Şubat ayı içerisinde boğa burçlarının maddi durumu nasıl olacak diyelim. Maddi durumunuz stabil olarak görünüyor arkadaşlar. Çok büyük böyle bir değişim söz konusu değilmiş gibi. Sadece düşünce olarak kaygılarınız olabilirmiş. O da zaten bir dönemden beri sizde olan bir şey. Aşk hayatınızla ilgili, ikili ilişkilerinizle alakalı Boğa burcunu ne bekliyor Şubat ayı içerisinde? İkili ilişkinizle alakalı bir kırgınlık olayımızın olacağını fakat karşınızdaki insanı başkasının sizinle ilgili etkilediğini unutmayın. Ve bu durumla ilgili birazcık sizden yana bir Düşüncenizde kontrolsüzlük, bir dengesiz döneminiz olacak ve ısrarla sorgulamaya geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum bunu kim dedi ya da o nereden çıktı, şöyle mi oldu? Bu şekilde sorgulamalar karşı tarafın aklında soru işaretleri yaratacakmış. Daha sakin olup açıklama yapmaya ihtiyacınız var. Bir de eğitim konusuyla alakalı boğa burçlarını neler bekliyor diyelim. Eğitimle ilgili arkadaşlar yine Şubat olmayabilir ama beklentilerinizin yerine geleceğini ve kendinizi başarılı hissettiğiniz ve eğitiminizin üzerine yoğunlaşacağınız bir süreç olacak. Hatta eğitim kaynaklı olaraktan maddiyatla ilgili bir şeylere ihtiyacınız var. Bulup bulamama konusunda bir çaba sarf edeceğiniz bir dönemmiş gibi her türlü bulursunuz. Bu sizin için çok büyük bir problem olmasın diyelim. Bir de sağlık soralım. Birebir kendinizle alakalı herhangi bir sağlık problemimiz yok. Ailenizden değer verdiğiniz insanlar arasında bir sağlık problemi yaşanacak olan bir durum var. Ve anladığım kadarıyla göğüs ile karın bölgesi arasında yaşanacak olan bir sağlık problemiymiş gibi görünüyor. Hayati olmadığını unutmayın arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir buraya kadar. Şimdi hemen tarotlarımızdan da yardım alacağım, bakalım neler sizleri bekliyor diye. Kısmi olarak bakalım tarotlarımız da bizlere neler söyleyecek. Bu arada ben kahve falı bakmayı çok severim arkadaşlar. Umarım siz de kahve falımı beğenmişsinizdir. Yakın geçmişinizde kendiniz birçok konuyla alakalı çok fazla uğraşmış olduğunuzu düşünüp artık emeklerinizin karşılığını almak istediğiniz bir dönem atlatmışsınız. Şu dönemde etrafınızdaki insanların hem emeğinizin karşılığını bilmediğini hem sürekli olayların size olumsuzluk olarak döndüğünü düşündüğünüzden dolayı etrafınızdaki insanlardan uzaklaşıp uzaklaşmamak arasında kararsız kalacağınız bir süreç olacak. Yakın zaman için birebir birden kestirip atmayacaksınız. Özellikle kendi yakın çevrenizi. Yavaş yavaş uzaklaşacak mısınız? Evet ve kendinizin anlayacağı dilde etrafınızdaki insanlara birçok şey söyleseniz de bu sizin kendi naifliğinizde size göre söylemiş olacaksınız. İlerleyen dönemlerde ise duygusallıkla alakalı her türlü bir kararsızlık yaşayacakmışsınız ve bu ikili ilişkiler konusuyla alakalı iki kişi arasında kararsız kaldığınız süreçlerde, tereddüt etmiş olduğumuz süreçlerde mümkünse eğer arkadaşlar bu duygusallıkla alakalı size gelecek vadeden ve sonrasında da yanınızda olabileceğini düşündüğünüz kişilerle olmayı tercih edecek olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış gibi. Israrla siz de arkadaşlar haksızlığa uğramış olduğunuzu düşündüğünüz, Ve psikolojinizin olumsuz yönde etkilendiğini düşündüğünüz dönemler atlatmış olduğunuz için ayın aşağı yukarı ikinci haftası gibi olan dönemlerde bu tarz düşünceleriniz çok fazla olacak. Ayın 20'li tarihleri gibi olan süreçlerde ikili ilişkilerle alakalı yapmış olduğunuz konuşmalar size kendinizi daha iyi hissettirecek ve duygusallıkla ilgili gerek yakın geçmişte kopukluk yaşamış olduğunuz, gerek yeni dönemde yakınlaşmış olduğunuz kişiyle ilgili yapacağınız konuşmalar ve döngüler size kendinizi iyi hissettiriyor. Aynı zamanda herkes için değildir belki ama aile kaynaklı beklemiş olduğunuz sonuçlar ya da olumlu olaylarımız varsa bunların da olacağından emin olabilirsiniz. Israrla arkadaşlar Şubat ve Mart aylarında tekrarlıyorum ben. Duygusallıkla alakalı kararsız evrelerimiz sizi bekliyor. Bu haksızlığa uğramış olduğunuz durumla ilgili evet kısmi olarak uğramış olduğunuz haksızlıklar birçok söylem var ama sizin abarttığınız gibi değilmiş. Bu sizi psikolojik olarak olumsuz yönde etkileyen olaylarınıza baktığım zaman daha çok iş ve para durumlarıyla alakalı sizin isteğinizin altında kaldığı için olumsuz olduğunu düşünüyorsunuz. Aynı zamanda duygusallıkla ilgili yapacağınız görüşmelerde siz kendiniz istediğiniz kişiyle konuşuyormuşsunuz. Bu duygusal durumlarımızla ilgili vereceğiniz kararlarda sizi etkilemeye çalışan ve sizin için çaba sarf eden insanı tercih etme durumunuz çok daha iyi olacakmış. Ben tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Yine de bir şeyleri bitirmeden başka bir insana yönelmemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun diyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.